Elazığ Kovancılar ilçesindeyiz. Kovancılar Belediye Başkanı Sayın Bekir Yanılmaz'la birlikteyiz. Kovancılar'da her yıl geleneksel hale gelip kutlanan Heybet Baba Festivali bu yıl iptal edilmiş ve sanatçı İzzet Yıldızhan gelecekti. Bu konuda görüşlerinizi alalım. Neden iptal edildi Sayın Başkan?
Doğrudur. Yani biz Kovancılar'da hatta bu yıl beşincisini tertiplemekte olduğumuz Kovancılar Heybet Baba Festivali'nin bu sene iptal etmiş olduk. Sebebine gelince aslında herkes çok doğru bilmesi lazım. Yani bazı konular olunca işin iç yüzünü, doğrusunu bilmesi lazım. Biz de sizin aracılığınızla bu işin aslını, doğrusunu halkımıza duyurmak isteriz. Şimdi biz siyasiler halkın tercümanıyız. Yeri geldiği zaman diyoruz ki halkımız efendi, biz hizmetkarız. Sayın Başbakanımızın da dediği gibi en büyük demokrasi sandıktır. Yani insanlar sandıkta demokrasiyi icra edecekler. Bir insanı beğenmedikleri zaman sandıkta indirecekler veya sandıktan çıkaracaklar. Şimdi biz halkımız efendi, biz hizmetkarız derken sözde olmaması lazım. Bu icraatta olması lazım. Biz de halkımızın sözüne kulak verdik, halkımızı dinledik. Halkımız diyor ki, Kovancılar halkı bana gelerek şunu ifade ettiler. Sayın Başkanım, Suriye'de insanlar öldürülürken, yerlerinden, yurtlarından kovulurken ve bir şehir, bir ülke yok edilirken, yani sadece insanlar değil, kadınlar dul kalıyor, çocuklar yetim kalıyor, insanlar öldürülüyor yanı başımızda. Bunun yanında Mısır'da demokrasi katledilirken, o insanlar sabahlara kadar bu Ramazan'da ayakta dururken, o insanlar öldürülürken, demokrasi ayıbı işlenirken, şimdi biz burada kalkıp başkanım bizim hoşumuza gitmiyor. Burada böyle bir eğlence düzenlememiz, Kovancılar'da böyle bir festival yapmamız, ama biz hoşumuza giderdi önceden, fakat bu yıl bunlar yaşanırken, biz bunları görürken burada biz böyle bir festival istemiyoruz. Ben de halkımın tercümanı olarak, halkımın gözü, kulağı, eli olarak, bir siyasi olarak, siyasetçi olarak halkımın sözüne kulak verdim, onları dinledim ve Sayın Kaymakam Hanımımızla konuşup bunu istişare ettik ve dedik madem böyledir biz de bu sene bu festivalimizi iptal ediyoruz, gerçekleştirmiyoruz dedik ve buna karar verdik. Asıl işin özü, Ana teması budur. Halkımıza buradan duyuruyorum, aydınlatmak istiyorum.
Sanatçılarla siz mi görüştünüz Sayın Başkanım? Bu organize firması mı görüştü?
Sanatçılarla organizatör firma görüştü.
Hı hı.
Biz de organizatör firmayı çağırdık, onunla görüştük. Bu duygularımızı, halkımızın düşüncesini onlara anlattık, kendilerine anlattık ve buna karar verdik.
Festival tarihiniz kaçtı efendim?
Festival tarihimiz bayramdan sonra, Ramazan'dan sonraydı.
Ramazan'dan sonra oldu.
Yani bir 15 gün falan var.
Yani ve erkenden haber verdiniz ki sanatçılar da ona göre programlarını yapsınlar.
Tabii. Tabii erkenden haber verelim dedik. Çünkü sanatçılarımız da kendilerinin programları var.
Hı hı.
Onların ona göre kendilerini ayarlayacaklar. Yani en azından erkenden haber verelim dedik ve böyle bir karar aldık.
Çok teşekkür ederiz Sayın Başkanım.
Sağ olun, ben teşekkür ediyorum.
İyi günler, sizi tanıyalım.
İyi günler Kazım Doğan.
İsminizi alabilir miyiz?
Kazım Doğan.
Kazım Bey, her yıl sizin burada bir festival kutlanıyordu.
Hı.
Heybet Baba Festivali. Bu yıl iptal edildi.
Evet.
Neden iptal edildi?
Bu yıl iptal şöyle, bu Mısır'da, Suriye'de kardeşlerimiz katlanıyor, öldürülüyor. Bu yüzden bizim burada festival yapmamızı istemiyoruz. Bunun için kardeşlerimiz ölüyor. Biz onun eğlenmesini istemiyoruz. Burada yapmasını istemiyoruz.
İyi günler beyefendi.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Bugün cumartesi, işin başındasınız.
Evet.
Kovancılar'da işler nasıl gidiyor?
Vallahi hamdolsun iyidir. İdare olsun.
Önce sizi tanıyalım.
Ben Fahrettin Atıcıoğlu.
Sesiniz biraz yüksek çıksın, duyalım.
Evet.
Evet, Fahrettin Bey.
Ben Fahrettin Atıcıoğlu, KGS'liyim. 24 yıldır burada esnafım. Tekstil sektöründe. 1989'dan beri.
Burada esnafsınız.
Burada esnafız.
Fahrettin Bey, her yıl ilçenizde bir festival kutlanıyor.
Evet.
Heybet Baba Festivali.
Evet.
Bu yıl festival için sanatçılarla konuşulmuş ve sonradan iptal edilmiş.
Evet. Evet.
Nedir durum ne? Bu konuda bilginiz var mı? Niye festivaliniz iptal oldu?
O konuyla ilgili fazla bilgim yok ama biz ilçemizde festival istemiyoruz.
Neden?
Suriye'de, Mısır'da insanlar katledilirken, dünyanın her tarafında Müslümanlara şey yapılırken biz burada festival ve konser yapabilecek durumda olmamız mümkün değil yani. Biz buna karşıyız kesinlikle.
Yani eğlence bu konuda sizi rahatsız eder tabii ki.
Tabii, tabii, tabii rahatsız eder, rahatsız eder. Biz zaten festival tarzında değil, bizim Kovancılar'daki festival konser tarzında geçiyor.
Hı hı.
Konser tarzında geçtiği için çok fazla
Kaç sanatçı gelecekti bu yıl konsere, bilginiz var mı?
duyduğumuz kadar iki tane sanatçı gelecek.
Kimlerdi bunlar isimler?
İzzet Yıldızhan'la Arzu herhalde.
Hı hı. Arzu gelecekti.
Arzu olması lazım, doğru.
Hı hı.
Ve konseri iptal ettiniz. Konser tarihi ne zamandı?
Konser tarihi tam olarak 18 Ağustos muydu? 18 Ağustos olması lazım.
Tamam. Teşekkür ederiz.
O şekilde biz teşekkür ederiz. Ne demek? Sağ olun.
Hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Evet, konser mi festivaliniz iptal olmuş. Siz ne diyorsunuz?
Evet.
Sizi tanıyalım.
Ben Esra Aydoğdu. Öğrenciyim. Yaz olarak burada çalışıyorum.
Hı? Yazın çalışıyorsun.
Evet.
Çok iyi.
Part-time olarak, evet.
Siz ne diyorsunuz bu konuda?
Ben de istemiyorum açıkçası.
Neden?
Hem abimin dediği gibi ona katılıyorum. Hem de Ramazanlık dolayısıyla. Yani uygun değil yani ilçemiz açısından bakıldığında düşünmüyoruz açıkçası. Hani orada kardeşlerimiz katledilirken, işkence çekerken biz burada gülüp eğlenmemiz doğru değil.
Evet.
Yani öyle.
Tamam, teşekkür ederim. Sizi tanıyalım beyefendi.
Ben Mehmet İşman Özpolat. Burada tezgahtar olarak çalışıyorum.
Evet mi? İlçenizde bir festival yapılıyordu. Son anda iptal olmuş. Ne diyorsunuz?
Valla bu festivalin bugün Filistin'de binlerce din kardeşlerimizin katledilmesinden dolayı bir festival bence bir konserdir, bir eğlencedir. Bizim de burada bir onların orada katledildiğini görünce burada bir eğlence yapmamız, eğlenmemiz doğru bulmuyorum.
Yani. Tanıyalım.
Ben Haşim Kaya.
Nerelisiniz?
Ben Paloluyum.
Sesin gür çıksın Haşim. Parların sesi böyle bu kadar kısık mı?
Ben Paloluyum. Ben Haşim Kaya Paloluyum.
He. Evet.
Şu an buraya alışverişe gelmişim.
Her yıl Kovancılar'da bir festival yapılıyordu. Konserler. Geliyor muydun bu konsere?
Evet doğrudur, geliyoruz.
Nasıldı? Eğleniyor muydunuz?
Ya bizde normal festival yoktur. Biz normal konserdir. Bundan sonra gerektiği zaman zaten eğleniyoruz. Gerekmediği zaman katılmıyoruz. Bunu da bu sene istemiyoruz. Demin arkadaşlar da dile getirdiler işte. Bizim arkadaşlar orada bu haldeyken biz burada konser falan istemiyoruz.
Nerede? Ne için?
Şeyde işte Lübnan'da. Ondan dolayı. Bir de bu Ramazan ayıdır.
Ramazan'dan sonra olacaktı zaten festival.
Biliyorum bilgimiz var ama biz istemiyoruz. Başta o arkadaşlarımıza bir sahip çıkalım da ondan sonra konserlere başvuralım.